Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Rasyonel yayınlarının soru çözümlerine kaldığımız yerden devam edelim. Mutlak değer ikinci testte kalmıştık. Birinci sorumuzla çözümlerimize başlayalım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, birinci soruda 1 eksi kök 3 mutlak değer artı kök 3 eksi 2 mutlak değer içerisinde artı eksi 3 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. 1 eksi kök 3 ifadesini öncelikli olarak şöyle düşünmem gerekir. Kök 1 1'dir zaten, eksi kök 3. Burada küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarttığımızdan dolayı burası negatif olacaktır. Yani birinci mutlak değerimizin sonucu negatif bir sayıya eşit. O yüzden orayı eksiyle çarpıp çıkartıyoruz. Eksi 1 artı kök 3 diye çıktı. Şimdi ikinci mutlak değer içerisinde kök 3 eksi 2. Kök 3 zaten köklü bir sayı. 2'yi de ben kök 4 diye düşünmeliyim arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarıldığından dolayı eksi negatif bir sayı gelecektir. Eksiyi de içeriye dağıtarak çıkartmam lazım. Eksi kök 3 artı 2 olarak çıkacaktır. Buraya negatif yazdığımdan dolayı dağıtıyorum. Eksi kök 3 artı 2. Mutlak değer eksi 3 zaten artı 3 olarak çıkacaktır. Buradaki eksi kök 3 ile artı kök 3'ü sadeleştirdim. Geriye kalan sayıları da toplarsak doğru cevabımız 4 çıkacaktır. Birinci sorumuzun cevabı Edirne olacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuzda A çarpı B küçük 0 ve A eksi B küçüktür 0 olmak üzere ifadesinin işte aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikli olarak şuradaki eksi B'yi karşıya artı B diye atarsak A küçüktür B. Şimdi arkadaşlar burada A'nın negatif, B'nin pozitif olması gerekir ki eksi ile artıyı çarparsak sıfırdan küçük olsun. Aksi tüm durumlar geçerli değildir. Mesela eksi eksi dersem çarpınca pozitif olur. Olmaz. Zaten buna artı buna eksi veremem çünkü pozitif bir sayı negatiften küçük olamayacaktır. Bu da elendi. Artı artı desek ikisinin çarpımları sıfırdan küçük olamayacağı için bu da elendi. O zaman A kesinlikle negatif, B de pozitiftir. Şimdi ben önce işaretleri kontrol etmeliyim. A'dan B'yi çıkartırsam negatif. B'nin kendisi zaten pozitif. A'nın kendisi negatif. Bir de 1 çıkarttığımda bir daha küçük çıkacaktır. Yani bu da negatif oldu arkadaşlar. O halde bunları dışarıya çıkaralım. Eksi mutlak değer içerisinde dağıtırsam eksi A artı B diye gelecek. Bu olduğu gibi çıkacak ama aradaki işaret eksi olduğu için eksi B yapar. Eksiyi artıyla çarptım. Eksi. Eksi içeriye dağıtıyoruz zaten. Eksi A artı 1 diye çıkacaktır. Buradaki B'ler birbirini götürecektir. Eksi 2A, eksi A ile eksi A'yı topladım. Artı 1 gelecektir. Bunu da şöyle de yazabilirim. 1 eksi 2A. İkinci sorumun cevabı Adana 1 eksi 2A olacaktır arkadaşlar.
Evet, üçüncü sorumuz. Bir üçgende herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyüktür. Yukarıdaki üçgende verilen kenar uzunluklarına göre ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikli olarak şöyle yapalım. A sayısını, buna biz sıkıştırma yöntemi diyoruz arkadaşlar. A sayısını ortaya aldığımızda B ile C'nin toplamından küçükken burada B ve C'nin farkının mutlak değerinden büyük olacaktır A sayısı. Aynı şeyleri B ve C için de yapalım. Şimdi B'yi aldığımızda bu sefer B ile işimiz yok. A ile C'yi toplayıp büyük tarafa, buraya A artı C, burada A eksi C mutlak değer içerisinde. Bu sefer C'yi ortaya aldığımızda yine A ile B'yi toplayıp büyük tarafa A artı B, küçük tarafa da A eksi B'nin mutlak değerini yazmamız gerekir. Şimdi bakın burada C eksi A eksi B ifadesini nasıl elde edebilirim? Şuradaki ikisinin negatif olduğuna dikkat edecek olursanız eksi A eksi B. O zaman C'nin yalnız olduğu durumları incelemem lazım. Yani benim buradaki aslında hemen şöyle renk alalım bir tane. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradaki A artı B'yi karşıya atarsak C eksi A eksi B küçüktür 0 gelecektir. Yani burası aslında negatif bir sayıya denktir. Burada da B'yi, yani B'li kısmı bir üsttekini dikkate alacak olursak buradan ben B'yi karşıya attığımda 0 küçüktür A artı C eksi B gelecektir. Yani buradaki A eksi B artı C ifadesiyle birebir aynıdır arkadaşlar. Buranın da pozitif geleceğini görürüz. O zaman eksiyi içeriye dağıtarak çıkartalım. Eksi C artı A artı B. Burası pozitif olduğu için ve aradaki işaretimiz de pozitif olduğu için burayı olduğu gibi çıkartmamız gerekir. Aynısını yazıyoruz. A eksi B artı C gelecektir. Şimdi birbirini götüren ifadeler varsa bir götürelim. Şuradaki artı B eksi B ile gider. Eksi C de artı C'yi sadeleştireceği için geriye 2 tane A kaldı. Onları da toplarsak doğru cevabımız 2A çıkacaktır. Yani 3. sorunun cevabı da D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. A ve B birer tam sayıdır. Mutlak A artı mutlak B eşittir 2 eşitliğini sağlayan kaç farklı AB sıralı ikilisi vardır? Burada tam sayı dediğine dikkat etmek gerekir. Mutlak değer A artı mutlak değer B eşittir 2. Buna benzeyen bir sıkıştırma teoremi vardır arkadaşlar. Kafes yöntemi diyoruz hatta biz ona. A artı mutlak A artı mutlak B küçük eşittir n veya küçüktür n olduğunda. Onun da ben size hemen formülünü hatırlatayım ya da vereyim. Burada önce küçük olan ifadeyi yapayım. Burada kaç tane sıralı ikili tam sayısı vardır diye sorulursa 2n kare eksi 2n artı 1 tanedir. Eğer burada eşitlik söz konusuysa, yani küçük eşittir n varsa o da 2n kare artı 2n artı 1'den bulunuyordu. Burası gerçekten de oldukça güzel hap bilgidir. Zor sorularda karşınıza çıkar. Şimdi arkadaşlar ben buraya A'ya 2, B'ye 0 verirsem mutlak değerlerini zaten düşünüp çıkartaraktan hızlı bir şekilde yapalım. 2 ile 0'ı toplarsak 2. Eksi 2 ile 0'ı toplarsak yine artı 2 eşit olacaktır. Buraya şimdi 2'yi değerlendirdik. 1 ve 1 verebilirim. 1 eksi 1 verebilirim. Bu sefer tam tersi eksi 1 artı 1 eksi 1 eksi 1 de olabilir. Ve 2 sıfırın tam tersi simetrikleri 0'a 2 0'a eksi 2 de olabilir. Burada toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane değer gelecektir. Kaç farklı AB sıralı ikilisi vardır diye sorulmuş. Doğru cevabımız Edirne 8 olacaktır arkadaşlar. Yani benim aslında buradaki şu 2'nin karesinin 2 katı diyebilir miyim acaba? Eğer 3 tane olsaydı onu da size bırakayım. Mutlak A artı mutlak B eşittir 3 olsaydı burada kaç tane sıralı ikili olacaktır? Acaba 2 çarpı 3'ün karesinden 18 tane gelir mi? Onu bir inceleyin arkadaşlar. Muhtemelen 18 değil de belki de 9 olacaktır. Hatta şöyle 3'e 0, 2'ye 1. Bunun türlü türlü hepsini bir yazın görün arkadaşlar. Oradan güzel bir çıkarım elde edeceksinizdir. Evet, dördüncü sorunun cevabına Edirne dedik. Gelelim 5. soruya. Aşağıdaki şekillerde 2 üzeri x ve 3 üzeri x ağırlıklarındaki cisimlerin eşit kollu terazideki denge durumları verilmiştir. Buna göre ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada kim daha ağırsa o alt tarafta kalacaktır. Yani 17 kilo 2 üzeri x kilodan daha ağır, yani daha fazla olmalıdır. 17 üzeri x büyüktür 2 üzeri x demem gerekir. Yani 2 üzeri x kilo daha hafiftir arkadaşlar. O zaman burada biz 17'yi aslında 2 üzeri 6'dan, pardon 2 üzeri 4 diye düşünsek. 16'ydı 2 üzeri 4. O zaman 2 üzeri 4'ten 16'dan büyükse x sayısı mutlaka 4'ten daha küçüktür diyebiliriz. Aslında 4.1 gibi bir sayı da diyebilirsiniz. Burada da sağ taraftaki şekil 2'de 3 üzeri x daha ağır bastığı için 3 üzeri x büyük, 27 küçük olmalıdır. Yani 27 küçüktür 3 üzeri x. 27'yi de biz 3 üzeri 3 olarak düşünürsek x sayısı da tabanlarımız aynı olduğu için x sayısı da 3 küçüktür x olacaktır. Yani 3'ten büyük gelecektir. Burada 4'ten küçük.
ve 3'ten büyük bulduk. Yani x dediğimiz aralığımız 3 ile 4 arasındadır arkadaşlar. O zaman biz burada 2x eksi 6'yı bir değerlendirelim. Benim burada verebileceğim zaten reel sayı değerlerimdir. 3,5 gibi bir değer yazsak. Burası 7, eksi 6'dan artı 1 gelecektir. Yani pozitif olur. X ile 5'i toplarsam burası da pozitif. 3x eksi 15. Burası her halükarda negatif gelecektir. Birinci mutlak değeri olduğu gibi çıkartıyorum. 2x eksi 6. İkinci mutlak değeri de olduğu gibi çıkartıyorum ama buradaki eksiyi içeriye dağıtırsam eksi x eksi 5 gelecektir. İkinci mutlak değeri iki defa eksiyle çarpmamız gerekiyor. Bir bizim bulduğumuz eksiyi dağıtırsak eksi 3x artı 15. Bir de aradan gelen eksiyi, çıkartma olan eksiyi dağıtırsak o zaman artı 3x eksi 15 gelecektir. Şimdi bu geriye kalan ifadeleri düzenlersek 2x eksi x x 3x de buradan 4x eksi 11 eksi 15 daha eksi 26 gelecektir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, 6. soru. Mutlak x eşittir y, mutlak y eşittir 4 olduğuna göre 2x eksi y ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi mutlak değer x eşittir 7 ise x'in alabileceği ya artı 7 ya da eksi 7 değerleri varken mutlak y 4'e eşitse o zaman y ya artı 4'tür ya da eksi 4'tür demem gerekir. 2x eksi y ifadesinin en büyük olabilmesi için x'e en büyük, y'ye de en küçük değeri vermem lazım. X'e verebileceğim en büyük değer artı 7 iken 2 çarpı 7. Y'ye de verebileceğimiz en küçük değerimiz de eksi 4'tür arkadaşlar. O zaman 2 ile 7'yi çarptım 14. Eksileri çarparsak artı 4 geleceğinden dolayı doğru cevabımız 18 olacaktır. Yani C seçeneği. 7. soru. Özel tasarlanmış bir cetvelde en gergin haldeki uzunluğu 3 cm olan bir ipin bir ucu bir noktasına sabitlenmiştir. İpin diğer ucunun cetvel üzerinde gelebileceği noktaları gösteren aralık aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi arkadaşlar en gergin halde ben bunu gerdirdiğimde 3 cm gidersek o da 4 noktasına gelecektir ipin ucu. Yani en büyük gelebileceğimiz değer 4. Eğer sol tarafa gerdirirsek bu ipi sol tarafta da en fazla eksi 2 noktasına kadar gelebilir. Bu ipi gerdirmesek atıyorum 0'da, eksi 1'de ya da eksi 1 ile 0 arasında, 1 ile 2 arasında da durabilir. O yüzden bu alabileceğimiz ipin ucu en küçük eksi 2, en büyük 4 dersek. Bu aralığa biz eksi 2 küçüktür, x küçüktür 4, hatta eksi 2 ve 4'e de eşit olabilir. Yani ipin ucu 4 noktasına değebilir. Eksi 2 noktasına da değebilir. Şimdi bu tarz sorularda seçenekleri tek tek çözüp hangisinin cevabı eksi 2 küçük eşittir x küçük eşittir 4 gelirse onu işaretleriz ama tek tek seçenekler bayağı uzun gelecektir. Şimdi ben size burada güzel bir not yazayım. 2018 TYT'de çıkan soruda yine hava durumuyla ilgili bir soruydu arkadaşlar. O soruya göre uyarlanmış bir soru. Lütfen bu soruya dikkat edin. Birçok testte karşınıza çıkacak. Şimdi bakın buradaki en küçük değerimiz bu eksi 2. En büyük değerimiz de artı 4. En büyük. Burada şöyle bir taktiğimiz var. X eksi toplamları neyi toplayacağız? En küçük ve en büyük değeri toplayıp 2'ye böleceğiz. Sonra da bunu mutlak değer içerisine alıyorum. Küçük eşittir. Genelde küçük eşittir arkadaşlar. Burada da farklarını alıyorum. En büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkartıyorum. Hatta onu ben mutlak değer içerisine alayım tekrardan. Bunun da yarısını alacağız. Şimdi x eksi bu bana direkt cevabı verecektir. X eksi en küçük ve en büyük değerleri toplarsak 2. 2'nin yarısı bölü pardon eşit mutlak değer küçük eşittir. Farkı 4'ten eksi eksi 2'yi çıkarttığımız için burası 6 bölü 2'den 3 gelecek. Yani mutlak değer içinde x eksi 1 küçük eşittir 3 gelecektir arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneğinde mevcut arkadaşlar. Bakalım cevabımız doğru mu? Evet. Gerçekten burayı çözdüğünüzde eksi 3 ile artı 3 arasında değerler alırken x eksi 1. Eksi 1'i bir sağa bir sola atarsak artı 1 diye geçecek her iki tarafa. O zaman burası eksi 2 ile gerçekten de 4 aralığı çıktı mı? Çıktı. Diğer seçenekleri incelerseniz tek tek onları çözmeniz gerekir tabii ki de. Hiçbirinin eksi 2 ile 4 arasında çıkmayacağını görürsünüz. O yüzden bu tarz sorularda şuradaki formül gibi diyebiliriz arkadaşlar. Şu formülü lütfen unutmayın. Gerçekten de birçok soruda karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Evet. 7. soruyu geçelim. 8. soruda mutlak değer ifadesi sayı doğrusu üzerinde uzaklık belirttiği için negatif olamaz diye bir not verilmiş. Buna göre 3a artı 4b ifadesinin en küçük olmasını sağlayan a ve b değerleri için a eksi b bölü a artı b oranı kaç olur diye sorulmuş. Bir mutlak değer asla negatif bir sayıya eşit olamaz. Peki mutlak değer en küçük kaça eşit olabilir? Tabii ki de sıfıra. O zaman mutlak değerin içerisi de sıfırdır. Yani 3a artı 4b eşittir sıfırsa ben burada 4b'yi karşıya atarsam 3a eşittir eksi 4b gelecektir. Burada benim en sevdiğim yöntem eşleştirme yöntemi. A'ya eksi 4 dersek B'ye de artı 3 diyeceğiz arkadaşlar. Hemen onları şöyle yazalım. A sayısı eksi 4, B sayısına da 3 demiş olduk. O zaman götürüp buradaki oranda A'yı ve B'yi yerlerine yazarsak A'yı eksi 4, B'ye de 3 demiştik. Bölü eksi 4 artı 3'ten yukarısı eksi 7 gelir. Aşağısı da eksi 1 geldiğinden dolayı doğru cevabımız 7 olacaktır. Yani 8. sorunun cevabı da Edirne olacaktır arkadaşlar. 9. soru. Yine 7. soruya benzeyen bir soru. Gerçel sayı doğrusu üzerinde iki noktasına olan uzaklığı eksi 1 noktasına olan uzaklığının iki katından büyük olmayan sayılar. Buraya dikkat edelim. Büyük olmayan sayılar demiş. Aşağıdaki eşitsizliklerden hangisinin çözüm kümesini oluşturur? Şimdi x gibi bir sayının iki noktasına olan uzaklığı mutlak değer x eksi 2 şeklinde ifade edilebilir. Uzaklık kavramı normal şartlarda zaten mutlak değer demektir. Yine aynı x sayısının eksi 1 noktasına uzaklığı x'ten eksi 1'i çıkartırken artı 1'e dönecektir. X artı 1 mutlak değer içerisinde uzaklık dediğimizden dolayı eksi 1 noktasına olan uzaklığının yani mutlak değer x eksi eksi 1'den artı 1 2 katından o zaman çarpı 2 diyorum. Büyük olmayan. Büyük değilse nedir arkadaşlar? Küçük ya da eşittir. O zaman ne yapmamız lazım buraya? Küçük ya da eşittir işaretini koymamız lazım. Bu eşitsizlik hangi seçenekte var? Şu 2'yi içeriye dağıtabilir miyiz? Evet. X eksi 2 mutlak değer küçük eşittir 2x artı 2 diyebilirim. Şöyle baktığımda hangi seçenekte var? Sanırım E seçeneğinde mutlak x eksi 2 küçük eşittir 2x artı 2 olacaktır. Şu soru köküne dikkat edecek olursanız büyüktür deseydi şu işareti koyacaktık. Büyük olmayacaksa ya küçük olur ya da eşit olur diyerekten küçük eşittir'i tercih etmemiz gerekir. O yüzden doğru cevabımız Edirne olacaktır. Geldim 10. soruya. A, B ve C birer gerçel sayı olmak üzere A artı B eksi C ifadesi aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilemez? Sayı doğrusu üzerinde A artı B sayısının C sayısına uzaklığı, yani A artı B sayısından C'yi çıkartıp mutlak değer içerisine alınması lazım. Evet, verilen ifade aynısı olduğu için doğru ifade edilebilir. Sayı doğrusu üzerinde A artı B eksi C sayısının sıfıra uzaklığıdır. Zaten bu mutlak değer tanımıdır. Yani biz bir ifadenin mutlak değerini aldığımızda bu ifadenin aslında sıfıra yani başlangıç noktasına olan uzaklığını almış oluruz arkadaşlar. B seçeneği de doğrudur. Sayı doğrusu üzerinde B eksi C ile eksi A sayıları arasındaki mesafedir. Şimdi B eksi C'den eksi A'yı çıkartırsak eğer ve bunu da mutlak değer içerisine alalım. B eksi C artı A gelecektir. Bu ifade zaten A artı B. Bakın buradaki B ile A'nın pozitif olduğu zaten önlerinde belli. Eksi C birebir aynısı olduğu için C ile de ifade edilebilir. Sayı doğrusu üzerinde A artı B sayısı ile eksi C sayıları arasındaki mesafedir diye belirtmiş. Yani A artı B'den eksi C'yi çıkartırsam Acaba üstteki ifadeye eşit olacak mı? Bir bakalım. A artı B eksi eksi C'den dolayı arkadaşlar. Burası C gibi görünmüş parantez. Evet, bu bir parantez. Eksi C yazdım içerisine. Burası artı C'ye dönecektir. Bu ifade bizim üst taraftaki ifadeyle aynı değil. Çelişti. O yüzden doğru cevabımız Denizli olmalıdır arkadaşlar. E'ye de bakacak olursak sayı doğrusu üzerinde A eksi C sayısının eksi B sayısına uzaklığı dediğimiz için eksi eksiden artı B. Evet, bu da bizim yukarıdaki ifademizle birebir aynı olduğu için E ile de ifade edilebilir. O yüzden doğru cevabımız Denizli olmalıdır. Evet, 11. soru. 11. soruda 2x eksi 5 mutlak değerci küçüktür 11 eşitsizliğinin çözüm kümesi A. X eksi 3 büyük eşittir 1 eşitsizliğinin çözüm kümesi B olduğuna göre A kesişim B kümesinin sayı doğrusu üzerindeki gösterimini sormuşlar. Hemen A'nın aralığını bulalım arkadaşlar. Bu 2x eksi 5 mutlak değer eksi 11 ile artı 11 arasında değer alabilir. Tabii ki de çözüm yaparken mutlak değer çizgilerini artık kaldırmam gerekir. Eksi 5'i sağa ve sola, yani her tarafa 5 eklersem eksi 6 küçük eşittir 2x, o da 16 geldi. Her tarafı 2 ile sadeleştirirsek eksi 3 küçük x küçük 8 geldi. Bu bizim A kümemiz. Bu bir dursun burada. Bir de B kümesini hemen çözelim. X eksi 3 büyük eşittir 1. Buradan x büyük eşittir 4 gelirken mutlak değer bir pozitif sayıdan büyükse bir de bunu çözerken hem yön hem de işaret değiştiriyorum arkadaşlar. O zaman eksi 3'ü karşıya atarsam x küçük eşittir artı 2 gelecektir. Şimdi sayı doğrusunda bunları bir gösterelim. Sayı doğrumuzda bu B kümesi bu arada. Şunların ikisinin birleşimi B kümesidir. A kümesini şöyle yazalım. Eksi 3 ile eksi 3 ile 8 arasındadır. Burası A kümesi arkadaşlar. Yani şu bölge A kümesini temsil ediyor. B kümesinde ise 2'den küçük. Burası 2 noktası olsun. 2'den küçük ve 4'ten de büyükmüş. 4'ten de büyük. O zaman 4'ten büyükse sağ tarafa doğru giderim. 2'den küçükse sol tarafa doğru gideriz. Sonsuza kadar tabii ki de. Aynı şekilde burası da sonsuza kadar gider. Burada ilk başta taradığım iki rengin birleşimleri eksi 3'ten 2'ye, eksi 3 açıkken 2 kapalı aralığıdır. Birleşim 4 kapalı 8 açık aralığı olacaktır. Bunu da hangisi göstermiş? Eksi 3'ten 2'ye bakıyorum, Bursa'da var. 4 ile 8, evet. 4 kapalı 8 açık. Eksi 3 açık 2 kapalı ta kendisidir arkadaşlar. O yüzden 11. sorunun cevabı Bursa olacaktır.
Evet arkadaşlar, böylece bu testin de sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Test 3'te görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.